Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. E, bu hafta ekonomi dünyasında gerçekten ilginç bir hafta geçirdik. Hem dolar, euro ve altın açısından hem de kripto para açısından gerçekten e, ilginç bir hafta geçirdik. E, dolar, euro ve altın ciddi anlamda bir geri çekilme yaşadı. E, Bitcoin'de ise aksine e, yavaş yavaş bir düzeltme olduğunu görüyoruz. E, bu videoda Coin üç yüz altmıştan şöyle bir genel piyasaya bakacağız. Kısaca Bitcoin'i değerlendireceğiz. E, ardından Bloktopya'nın analizine geçeceğiz. E, dilerseniz hemen Coin üç yüz altmışa geçelim. E, bu arada videoyu likelamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. E, Coin üç yüz altmıştan genel piyasaya baktığımızda e, son bir günde kırmızı bir tablonun olduğunu görüyoruz. E, ancak son bir güne bakmak belki bizi yanıltabilir. Çünkü son bir güne baktığımızda her ne kadar kırmızı bir tablo görsek de e, son bir haftaya baktığımızda e, Bitcoin'in yüzde sekiz oranında arttığını görüyoruz. Ethereum'da ise yaklaşık yüzde üçlük bir artış gerçekleşmiş. Solana'da ise yüzde beşlik bir artış olduğunu, Polkadot'ta ise yaklaşık yüzde on birlik bir artış olduğunu görüyoruz. Yine Polkadot'u yüzde on ikilik artışla X R P'yi takip ediyor. A D A Coin'e baktığımızda ise yüzde on altılık bir artış olduğunu görüyoruz. E, son bir haftaya baktığımızda yavaş yavaş e, kripto parada kıpırdanma olduğunu görüyoruz. E, hemen Bitcoin'in analizine geçelim. Bitcoin'in analizine geldiğimizde geçen hafta Bitcoin'in e, yaklaşık kırk üç binlere iğne attığını görmüştük. E, açıkçası Bitcoin kırk üç bine iğne attıktan sonra ben fiyatın tekrar kırk üç binlere gelebileceğini düşünüyordum. E, ancak Bitcoin burada kendisine yeni bir destek oluşturdu ve şuradaki yaklaşık kırk altı bin desteğinden e, aşağıya kendisini atamadı ve kırk altı bin ile elli bir bin arasında biraz akümüle olduktan sonra kendisini buradan yukarıya doğru attı. Bitcoin'de şurada bir düşen trendimiz vardı hatırlarsanız. Buradaki düşen trend şu an itibariyle kırılmış durumda. Burada birinci kırılımı gerçekleştirdik. Şu anki ikinci kırılım için elli bir bin altmış dörde bakmamız gerekiyor. elli bir bin altmış dördün üzerinde bizim yeşil mumlar vermemiz bizi Bitcoin açısından daha yukarılara taşıyacaktır. Bitcoin'de açıkçası kırk yedi bin dolar ve kırk altı bin dolar civarı güzel bir alım bölgesiydi. Bu saatten sonra Bitcoin'in çok açıkçası aşağılara doğru yöneleceğini düşünmüyorum ve artık önceki videolarda da söylediğimiz seksen yedi bin beş yüz hedefine doğru yavaş yavaş gideceğini düşünüyorum. Bitcoin'de destek ve direnç seviyelerini söyleyelim ve Bloktopya'ya geçelim. Bitcoin'de şuradaki kırk altı bin desteğinden sonra şu an önümüzde kırk üç bin desteği var. kırk üç binden sonra kırk bir bin iki yüz yetmiş dört desteği var. Bitcoin'de dirençlere baktığımızda ise şurası bizim güçlü bir direncimizdi hatırlarsanız. kırk dokuz bin beş yüz kırk yedi. Bitcoin buradaki direnci kırdı. kırk dokuz bin beş yüz kırk yedi şu an Bitcoin için destek konumunda. Bitcoin'de ilk direncimize baktığımızda elli bir bin altmış dört olduğunu görüyoruz. Bitcoin'de ikinci direncimiz elli altı bin ve burada önemli dirençlerden birkaç tanesini söylemek gerekirse elli altı binden sonra elli sekiz bin dokuz yüz sekiz direnci bizim için önemli. Burada açıkçası önemli bir diğer direncimiz altmış altı bin dokuz yüzdür. Bitcoin altmış altı bin dokuz yüzü de aşarsa biz yavaş yavaş Bitcoin'de daha yukarıları konuşabiliriz. E, son olarak parabolik S A R'a baktığımızda parabolik S A R kırk altı bin altı yüzden itibaren güzel bir alım fırsatı, güzel bir al sinyali vermiş durumda. E, parabolik S A R'ın devamı da şu mumla tekrar teyit edilmiş ve yukarıya doğru yavaş yavaş fiyat yönelmiş. E, şurada bir gitgeller yaşıyoruz. Fiyat belki kırk dokuz bin altı yüze kadar çekilebilir. E, buradan da tepki alabilirse e, ve elli bir bin altı yüzün üzerinde tutunabilirse e, biz artık elli altı binleri Bitcoin'de yavaş yavaş konuşmaya başlayabiliriz. Bitcoin ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. E, dilerseniz hemen Bloktopia'ya geçelim. Bloktopia'ya geldiğimizde Bloktopia'nın şu an CoinMarketCap'teki e, onlarca coin arasından iki yüz otuz dördüncü sırada olduğunu ve yaklaşık iki yüz yirmi dört bin kişinin izleme listesinde olduğunu görüyoruz. E, Bloktopia'da ilk çıktığında ciddi bir artış yaşamıştık. sıfır nokta on yedilere kadar e, Bloktopia'da gelmiştik. E, buralardan da gerçekten Bloktopia ciddi anlamda bir geri çekilme yaşadı. Nereden baksanız Bloktopia beş kat bir düşüş yaşadı. E, şu anki bu beş katlık düşüşü ben kesinlikle bir alım fırsatı olarak görüyorum. E, Bloktopia benim sevdiğim coinler arasında. E, Bloktopia'nın hemen teknik analizine bakalım. E, Bloktopia'da parabolik S A R'a baktığımızda şuradaki mumdan itibaren e, bize bir sat sinyali vermiş. E, ancak sat sinyali vermesine rağmen e, ben açıkçası şuradaki e, desteği çok kıracağını düşünmüyorum. E, fiyatın çok aşağıya yöneleceğini düşünmüyorum. Bence şuradaki parabolik S A R'ın bize verdiği sinyal e, daha güçlü ve parabolik S A R'ın bize bu sinyali vermeden önce e, R S I'nin yaklaşık otuz üç seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Hemen hareketli ortalamalarla başlamak istiyorum. E, hareketli ortalamalara baktığımızda iki yüz günlük hareketli ortalamayı ve yüz günlük hareketli ortalamayı kaybettiğimizi görüyoruz. Ancak fiyat şuradaki dip seviyeye geldikten sonra e, tekrar kendisini yukarı atmış, tekrar yukarıya doğru yönelmiş e, ve fiyatın elli günlük hareketli ortalamanın üzerine attığını, e, daha sonra geri çekildiğini ve daha sonra tekrar elli günlük hareketli ortalamanın e, üzerine çıktığını görüyoruz. E, hatta yüz günlük hareketli ortalamanın da üzerine çıkmış. Ancak burada tutunamayıp e, tekrar elli günlük hareketli ortalamaya doğru yöneldiğini görüyoruz. Burada elli günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkmamız ve yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunmaya çalışmamız, burayı kırmaya çalışmayı denememiz Bloktopia açısından çok önemli. Biz yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunabilirsek zaten bizi iki yüz günlük hareketli ortalama bekliyor. iki yüz günlük hareketli ortalamayı da biz aşarsak artık Bloktopia'da daha yukarıları konuşabiliriz. E, açıkçası benim Bloktopia'da bir on x hedefim var e, ve Bloktopia'yı da ben buralardan değerlendirdim ve kendi cüzdanımda da kendi portföyümde de tutuyorum. Bloktopia'da hareketli ortalamaları söyledikten sonra e, dilerseniz Ichimoku bulutuna bakalım. E, Bloktopia'da Ichimoku bulutuna baktığımızda bulutun yeşile döndüğünü e, ve bize yükseliş sinyali verdiğini görüyoruz. Tabii Ichimoku bulutunda sadece bulutun yükseliş sinyali vermesi önemli değil. Bizim diğer parametrelere de bakmamız gerekiyor.
Diğer parametrelere baktığımızda yine Chikou Span'in, yani şu yeşil çizginin artık mumlardan ayrışmaya çalıştığını, kendisini yukarıya doğru atmaya çalıştığını ve şu an bulutun içine girdiğini görüyoruz. Bu sapma çizgimiz bulutun üzerine çıktıktan sonra Bloktopia'da biraz daha olumlu bir hava oluşmaya başlayacaktır. Özellikle şuradaki kırmızı ve mavi çizgimiz bizim için çok önemli. Bunların verdiği sinyal çok önemli. Bunlar bize nasıl bir sinyal vermiş? Hemen bakalım. Şu mavi çizgimiz olan Tenkan-sen, şu kırmızı çizgimiz olan Kijun-sen'i yukarıya doğru kırdığını görüyoruz. E, bu birinci kırılımdır. E, bu bizim için düşük bir al sinyalidir. Ancak bu al sinyalini bulut e, biraz biraz tamamlayabiliyor. Ve buradaki Chikou Span'in şu yeşil çizginin e, bu al sinyalini tamamladığını e, söyleyebilirim. E, Bloktopia biraz daha kendisini toparlamaya başladıktan sonra e, buradaki Tenkan-sen'in e, Kijun-sen'i yukarıya doğru kesmesi e, artık bulutun üzerinde ve mumların üzerinde gerçekleştiğinde E bu gerçekten bizim için güçlü bir al sinyali olacak ve Bloktopia'da yavaş yavaş daha yukarıları konuşmaya başlayacağız. Tabii bunun için de bizim destek direnç seviyelerini konuşmamız gerekiyor. E, Bloktopia'da destek direnç seviyelerine de dilerseniz hemen bakalım. E, Bloktopia'da destek ve dirençlere baktığımızda öncelikle desteklerle başlayalım. Biz şu an tam sıfır nokta altmış dört desteği üzerindeyiz. Bloktopia bu desteğin üzerinde tutunabilirse biz burada fiyatın yavaş yavaş sıfır nokta seksen bir seviyelerine doğru yönelebileceğini söyleyebiliriz. E, Bloktopia'da sıfır nokta altmış dört desteğinden sonra e, bir altta sıfır nokta elli üç desteği var. sıfır nokta altmış dört desteğinde Bloktopia tutunamazsa sıfır nokta elli üç desteğine gelebilir. E, açıkçası bu desteği çok aşağıya doğru kıracağını düşünmüyorum. E, Bloktopia'da bir altta ise sıfır nokta otuz altı desteğimiz var. E, bu da aşağıdaki bir diğer desteklerimizden. E, Bloktopia'da hemen dirençlere bakalım. Bloktopia'da ilk direncimizin sıfır nokta seksen bir olduğunu görüyoruz. sıfır nokta seksen birden sonra sıfır nokta doksan beş direncimiz var ve sıfır nokta doksan beş direncinden sonra Bloktopia'da sıfır nokta on direncini konuşabiliriz. E, açıkçası orta ve uzun vadede Bloktopia'nın e, güzel kar marjı bırakabileceğini düşünüyorum. E, ve Bloktopia'nın şu anki fiyatından itibaren e, A T H noktasına geldiğini düşünürsek, e, yaklaşık A T H noktasının e, iğne attığı yere bakacak olursak e, ve fiyat buralara gelirse e, yüzde yüz seksen oranında bize bir kar marjı bırakır. E, açıkçası orta ve uzun vadede bu A T H noktasının e, çok çok üzerine çıkabileceğimizi düşünüyorum. E, Bloktopia'da genel olarak söyleyeceklerim bu şekilde. E, az önce de söylediğim gibi Bloktopia benim güvendiğim coinler arasında. Tabii ki bu benim fikrim. Yatırım yapıp yapmamak e, tamamen size kalmış. Bu videoda anlatacaklarımız genel olarak bu şekilde. E, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer teknik analiz videolarını kaçırmamak için kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol şans.